Mozaik Yayınlarından herkese selamlar. Bugün öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitenin yirmi ikinci testini detaylı bir şekilde çözeceğiz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve hemen testimize başlayalım. Bu testte toplamda altı soru cevaplandıracağız ve birinci sorudayız. Aşağıdaki haritada verilen Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları görüyormuşuz. Peki bakalım. Bu harita dikkate alındığında hangisine ulaşılamaz? Mavi renkli azınlıkların çıkardığı ayaklanmaları görüyoruz. Özellikle Pontus ve Ermeni ayaklanmalarını. Özellikle Adana çevresinde de Ermeni ayaklanmaları varmış. Kırmızı renkli Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananları, yani Kütahya ve Isparta'da Çerkez Ethem Demirci Mehmet Efe ayaklanmalarını. Yeşil renkle doğrudan Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılan Kuvayi İnzibati ve Anzavur ayaklanmalarını görüyorum. Sarı renkle Osmanlı hükümeti ve itilafların kışkırtmasıyla çıkan Anadolu'nun farklı yerlerindeki ayaklanmaları görüyorum. Ve Türkiye'nin bugünkü sınırlarını da kırmızı renkle görüyorum. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? A. B M M'ye karşı Anadolu'nun birçok yerinde isyan çıkmıştır. Bakın haritanın birçok yerinde isyanlar gözüküyor. Dolayısıyla hem doğuda hem batıda hem kuzeyde hem güneyde isyanlar çıktığına göre A şıkkına ulaşabilirim. B. İstanbul hükümeti isyanların bastırılmasında B M M'ye destek olmuştur. İstanbul hükümeti destek değil. Burada baktığımızda İstanbul hükümeti tarafından zaten direkt olarak ayaklanma çıkarıldığını görüyoruz. Destek olduğuna dair bir şey çıkaramayız. Osmanlı hükümeti Kuvayi İnzibati ve Anzavur ayaklanmalarını çıkarmıştır. Bakın yeşil renkle Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılanları gördünüz. Yani doğrudur kontrol ettiğinizde. Ermeniler Kars, Sarıkamış ve Adana çevresinde isyan çıkarmıştır. Bakın Ermeniler Sarıkamış, Kars ve Adana çevresi. Demek ki mavi renk olarak Ermenileri gördüğümüze göre bu da doğrudur. Ulaşılamaz olarak verilen cevap B şıkkı olacaktır. Metne göre isyanlardan hangileri Kuvayi Milliye Birliklerini çıkardı, isyanlar arasında gösterilebilir? B M M açıldıktan sonra Anadolu'nun bazı yerlerinde çeşitli nedenlerle ayaklanmalar çıkmıştır. Bunlardan bazıları Kuvayi Milliye Birliklerinin düzenli orduya katılmak istememeleri ve başına buyruk hareket etmeleri, isyan etmelerine yol açmıştır. Hemen iki tane aklımıza geliyor. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe ayaklanmaları Kuvayi Milliyeci olup sonradan isyan edenlerdi. Dolayısıyla bir ve üç kesinlikle olacağı için zaten cevap olarak C'ye kalıyoruz. Çopur Musa ayaklanması hem Osmanlı Devleti'nin hem de itilafların desteklediği bir ayaklanmadır. Kuvayi Milliyeci ayaklanması değildir. Cevap da C şıkkıdır. Üçüncü soru. Buna göre çalışmalarından hangisi meclisin aldığı tedbirlerden değildir? Büyük Millet Meclisi isyanları bastırmak ve Anadolu'daki otoritesini sağlamak için çeşitli tedbirler almıştır. Buna göre bakalım. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması evet alınan tedbirlerden biridir. İstiklal mahkemelerin kurulması alınan tedbirlerden biridir. İstanbul hükümeti ile resmi ilişkilerin kesilmesi alınan tedbirlerden biridir. İrade-i Milliye adlı bir gazetenin kurulması alınan tedbirlerden değildir. Çünkü İrade-i Milliye gazetesi Sivas Kongresi sırasında çıkarılan bir gazetedir.
B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalarla ilgili bir gazete çıkmıştır. O da halkı doğru bilgilendirmek için çıkarılan Hakimiyeti Milliye gazetesidir. Dolayısıyla dört numara yanlıştır. Cevabımız ise D şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geliyoruz. Dördüncü soruda aşağıdaki tabloda B M M'ye karşı çıkan bazı isyanlara verilmiştir. Doğrudan İstanbul'un çıkarttığı ayaklanmaları görüyoruz. İstanbul hükümetiyle itilafların kışkırtmasıyla çıkan isyanları görüyoruz. Buna göre numaralandırılmış olan eşleştirilen isyanlar dikkate alındığında hangi ikisi yer değiştirirse şablon doğru olur, tablo doğru olur. Demek ki bir yanlışlık var arkadaşlar. Şimdi burada Anzavur ayaklanmasına doğrudan İstanbul hükümeti demiş, herhangi bir sıkıntı yok. Çapanoğlu ayaklanmasına bu demiş ama Çapanoğlu ayaklanması bu tarafta yer almalıydı sevgili arkadaşlar. Peki bu taraftaki hangisi değiştirmeli? O da Kuvayi İnzibati olmalı. Yani İstanbul hükümetinin çıkarttığı bir ve dört olacak. İstanbul hükümeti ve itilafların kışkırttığı da iki ve üç olacak. Yani hangi ikisi yer değiştirmeli sorusunun cevabı iki ve dört olacak. Cevap Denizli olacak. Buna göre verilen isyanlardan hangileri İstanbul hükümetinin kışkırtmaları sonucunda ortaya çıkmamıştır? Mebusan Meclisi'nin dağıtılması üzerine Ankara'da çalışan Büyük Millet Meclisi'nin amacı tam bağımsızlığı sağlamaktır. Dördüncü kez kurulan Damat Ferit hükümeti çalışmalarını bu amaç doğrultusunda sürdüren Ankara hükümetine karşı tavrını sertleştirmiştir. İstanbul hükümeti Milli Mücadele Hareketi'ne ve meclise karşı halkı kışkırtarak Anadolu'nun çeşitli yerlerinde isyanların çıkmasında etkili olmuştur. Soruda bize ne sordu? Verilen dört ayaklanmadan İstanbul hükümetinin kışkırtmaları sonucunda ortaya çıkmayanı sordu. Arkadaşlar Demirci Mehmet Efe ayaklanması İstanbul hükümetinin kışkırtmasıyla çıkmadı. Demirci Mehmet Efe daha önce Kuvayi Milliyeci olup daha sonradan isyan eden bir taraftadır. Dolayısıyla bir numarayı kesinlikle biz doğru kabul edeceğiz. Bolu Düzce Hendek Adapazarı ayaklanmalarını İstanbul hükümeti kışkırttı. Çerkez Ethem ayaklanması yine önceden Kuvayi Milliyeci olup isyan eden Çerkez Ethem'in ayaklanmasıdır. Dolayısıyla İstanbul hükümeti çıkartmadı. Cemil Çeto da yine İstanbul hükümetinin çıkarttığı ayaklanmalardan bir tanesidir. Burada ortaya çıkmamıştır sorduğu için cevabımız bir üçün oldu. D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi verdiği bir dönemde ortaya çıkan isyanlar milli kuvvetlere zaman ve insan kaybettirmiş, milli kuvvetlerin savaş gücünü zayıflatmıştır. Milli mücadelenin uzamasına ve Yunan işgalinin Anadolu'nun içlerine kadar yayılmasına sebep olmuştur. Milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında, sosyal hayatta ve savaşma gücünde derin yaralar açmıştır. Bütün bu olumsuzluklara rağmen meclis tüm isyanları bastırarak otoritesini güçlendirmiş ve Anadolu'da tek hakim güç haline gelmiştir. Bakalım hangisine ulaşılamaz. İsyanların başlatılmasıyla Yunanların Anadolu'dan ayrılmak zorunda oldu.
İsyanların başlaması Yunanların işine gelir. Yunanların ayrılmasına vesile olmaz arkadaşlar. O yüzden Adana ulaşılamaz. İsyanlar sonucunda düşmanın Anadolu'daki ilerleyişi kolaylaşır mı? Kesinlikle kolaylaşır. Çünkü biz isyanlarla uğraşırken itilaflar toprak alacaklardır. İşgallerini genişleteceklerdir. Zaten milli mücadelenin uzamasına sebep olur. Bakın bir de Yunanların Anadolu içlerine kadar yayılmasına sebep olmuştur diyor. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki etkinliği sona ermiştir. Buraya baktığımızda İstanbul hükümetinin artık Anadolu'daki etkinliğinin sona erdiğini şöyle yorumlayabiliriz. Ankara tarafı meclis olarak ne yapmıştır? İsyanlara bastırmıştır. Bu da otoritesini güçlendirmiştir ve tek hakim güç olmuştur. Demek ki İstanbul hükümetinin etkinlik alanı azaldı. İsyancılar milli mücadelenin zarar görmesine neden olmuştur. Bakın milli mücadele uzadı ve gereksiz yere para ve mal kaybı yaşadık. Dolayısıyla burada buna da ulaşırız. Ulaşılamaz olarak verilen cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ikinci ünitemizin yirmi ikinci testini de tamamlamış oluyoruz. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.